Haydi birlikte ikişer ritmik sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Haydi tekrar edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Haydi tekrar edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma, olur mu? Kendine iyi bak.